Beşere baktığımız zaman beşerin, e, beşeri alemin içerisinde teknoloji noktasında insanlık çok zirve e, noktalara ulaşmış. Tabiri caizse fezaya kadar gitmiş. İnsanlığın hayatını kolaylaştırma noktasında çok farklı maddiyatta terakkiyatlar yakalamıştır. Evet, bunları yaparken çok önemli bir e, keşifte çok geride kalmıştır. O da insan hakikatini keşfetme noktasında. Bu mesele çok ötelenmiştir. Gerek felsefi noktada, gerek bilim adamlarının e, insanlığa son, sunmuş oldukları farklı kimlik ve modellemeler olmuş. Fakat bu kimlik ve modellemeler insanlığı bunalımdan, buhranlardan, kaoslardan maalesef kurtaramamış. Yani burada e, kendi e, düşüncelerine dayalı e, olan bir takım fikirler ve düşünceler e, insanlık alemine dayatıldığı için e, insanlığı bunalımdan kurtaracak reçeteleri sunamamışlar.
Hı hı.
Oysa ki e, insanı şuna da yönlendirmişler: düşünmeden bir hayatı yaşama, sorgulamadan.
Aklı kullanma yani, değil mi?
Evet, kendileri çünkü insanlık adına düşünüyor, kararlar veriyor.
Hı hı.
Onların önüne nasıl olmaları gerektiği şeklinde bir takım sunumlar yapmışlar. Bu noktada insanlar akıllarını kullanmayacak olurlarsa bu kimlik bunalımlarından, bu kaoslardan, bu buhranlardan asla ve kat'a kurtulamazlar.
Evet.
yirmi üçüncü sözde insan ile hayvanı birbirinden ayıran en önemli özellik olarak aklı öne koyuyor. Yani e, özelliklerini incelediğimizde hayvana bakıyoruz, o da yer içer, insana bakıyoruz, o da yer içer ve başka noktalarda da benzer birçok yönlerine sahip olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Fakat en önemli farklılık akıl noktasında bizim karşımıza çıkıyor. Demek ki insanın e, mutlaka düşünmeye dayalı, sorgulamaya dayalı bir tarafı var ve bunu kullanması lazım.
Hı hı hı. Evet.
Kullanmadığı takdirde zihnine gelen ben kimim, neyim, kime aidim gibi soruların cevabını bulamadığı zaman o bunalımlardan, buhranlardan kurtulamayacak.
Hı hı. Evet.
Bu soruları sorduğu takdirde, bu soruların cevaplarına ulaştığı ölçüde o bunalımlardan kendisini kurtaracak ve hakikate doğru giden yolculukta kendisini çok güzel noktalara doğru giderken evet, kendi gerçeğini bulacak.
Hı hı. Kendi gerçeğini bulacak belki de, değil mi? Evet.